Erciyes'i sporun, sporcunun ve yüksek irtifanın merkezi yapmak için yola çıktık. Biliyorsunuz 8 tane sahamız, kapalı spor salonumuz, yüzme havuzumuz. Çok yakında da inşallah atletizm pistimiz inşaatına başlayacak. Ama bir başka açıdan da özel sektöründe yatırımları devam ediyor. Şu an 12 tane tenis kortumuzun inşaatı bitmek üzere. Erciyes ilklerin dağı, biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük yüksek irtifa kamp merkezi, Türkiye'nin en büyük kış turizm merkezi. Aynı zamanda şu anda Avrupa'nın ve Orta Doğu'nun da en yüksek tenis kortları, en yüksek rakımdaki tenis kortları bizde. Ben çok keyifli burada maçlar olacağına, yeni sporcular yetişeceğine, dünya şampiyonalarına, olimpiyat şampiyonalarına sporcular yetiştireceğimize inanıyorum. İnşallah hem kış faaliyetleri hem yaz faaliyetleri Erciyes'te son gaz devam ediyor.
Biz kış aylarında Antalya'daki otellerimizde zaten uluslararası ve ulusal çok büyük turnuvalar yapıyoruz. Aynı zamanda akademik, MTA Akademi olarak da birçok sporcu yetiştiriyoruz. Yerli ve yabancı. Aralarında milli sporcularımız da var. Biz oradaki etkinliğimizi buraya da taşımak istedik. Tabii bunu yaparken aynı zamanda kışın olan aktiviteyi, yani bu uluslararası turnuvaları yazın da buraya taşımak istedik. Yani sporcularımız bu turnuvalara katılmak için yurt dışına değil, buraya da gelebilsinler diye amaçladık. Yazın tabii tesis bulmak daha zor oluyor ve maliyetleri daha yüksek oluyor Antalya bölgelerinde yüksek sezon olması itibariyle. Burası da hem rakım anlamında hem de hava anlamında daha uygun buna. Sporcularımız hem burada turnuvalara katılabilecekler, puan kazanabilecekler. Hem de aynı zamanda isterlerse idmanlarını yapıp kendine geliştirme imkanı bulacaklar. Şimdi ilk etapta 12 sahayla başladık. Burada sert zemin olarak yatırımımızı yaptık. Bununla beraber işte ilk önümüzdeki hafta inşallah ilk uluslararası turnuvamızda ITF turnuvamızı yapacağız, para ödüllü. İlk kez yapmamıza rağmen şu anda yaklaşık 500 sporcudan Başvuru var. Tahminimiz yaklaşık önümüzdeki bir ay içerisinde 500'e yakın sporcu ağırlayacağız gibi gözüküyor.